Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün Terra Luna Classic hakkında konuşacağız. Cosmos ağı üzerine kurulan merkezi olmayan finans DeFi platformu, Jimmy Len'in kendisine emanet edilen fonları havuza iade etmeyi reddettiğini bir dizi tweet ile duyurdu. Terra'ya göre, Phoenix eksi birin piyasaya sürülmesinden önce, ağın her kullanıcısına doğru miktarda Luna jetonunun dağıtılmasını sağlamak için kapsamlı indeksleme çalışması yapıldı. Ancak, C W üç Multi-Sig cüzdanlarında bir hata oluştu ve topluluk adına büyük miktarlarda lunc ve U S T C tutan iki cüzdan kara listeye alınmadı. Sonuç olarak, bu çoklu cüzdanların bireysel alıcıları, almamaları gereken Luna airdroplarını aldılar. yirmi sekiz Mayıs'ta L, Interchain Incentives Multi-Sig imzacısı olarak bir milyar üç yüz kırk yedi milyon sekiz yüz on bin altı yüz kırk altı kazanılmış Luna aldı. Daha sonra bu belirteçleri LUNCDAO adlı bir doğrulayıcıya yeniden stake eder ve merkezi bir değişim hesabına gönderdiği cüzdandan pay ödüllerini alır. L, hisse ödüllerini on bir Haziran'da topluluğa iade etti, ancak airdrop jetonlarını topluluk havuzuna göndermeyi reddetti. Terra yaptığı açıklamada, Jimmy Len'in haksız yere elde ettiği airdrop jetonlarını iade etmediği için bu kişiyi ifşa etmek zorunda kaldığını söyledi. Evet arkadaşlar, bugünün haber ve tahminleri bu kadar. Düşüncelerin neler? Lütfen görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.